Sendika hakkı engellenemez. Sendika hakkı engellenemez.
İçeride gerçekten daha önce de söyledim ben, e-ticaret değil insan ticareti var. Emek sömürüsü var. Baskı var, psikolojik baskı var. İş, meslek hastalıklarına dönüşebilecek zorunlu çalışma koşulları var. Ses çıkarmamız lazım.
İçeride 2 yılını doldurmuş işçi sayısı çok azdır. Bu Siva'da bir gelenek. İnsanlar kullanılır ve bir kenara atılır. Çok eski bir firma olmasına rağmen içeride 5 senelik çalışana ben hiç denk gelmedim, istisnasız. İçeride belki 2000 kişi çalışıyor. Yaklaşık 1700-2000 arası diyebiliyorum. Ve içeride 5 yıllık çalışan hiç görmedim. Bu zaten birçok şeyi ifade ediyor.
Amazon'a iş yapan Ceva yine işçi kıyımına devam ediyor. Sendikalı olan işçiyi, dik duran işçiyi, kafasını kaldıran işçinin kafasını ezmeye çalışıyor. Biz arkadaşlarımızla birlikte hareket ettikçe bunun üstesinden bir şekilde geleceğiz. Bunu Ceva da biliyor. Korkuyorlar. Korkmaları normal. Yani biz örgütlenmeye devam ediyoruz. Bu işten atılmalar durana kadar Ceva'nın burada ve çeşitli noktalarda birçok yeri var. Buradaki uyarı eylemleri devam edecek. Şu anlık uyarı eylemleri.
Ben 14 aylık işçiydim. Oraya başlarken Amazon depo, Ceva depo çok güzel böyle övülerek söylenilen bir yerde. Hatta pandemiden dolayı 4-5 aydır işsiz olduğum için orası benim için bir nimetti. Ben oraya başlarken de çok mutlu bir şekilde gitmiştim. Fakat çok kısa bir süre sonra anladım içerinin nasıl bir yer olduğunu. İlk depo tecrübem zaten. O içerideki zulmü gördükten sonra, zulüm yani gerçekten zulüm gördükten sonra hani yok değilmiş demeye başlıyorsunuz artık. Ama bir taraftan da para kazanmak zorundasınız. Ve bizim başladığımız, gittiğimiz C depo, gıda deposu yeni açılan bir depoydu. Biz lokasyonlarını, raflarını hepsini kendi ellerimizle yaptık. Yani orada ciddi bir emeğimiz var. Kendi işimizmiş gibi çalışarak emek verdik. Yaklaşık 14 ay falan çalıştım işte. Hatta yönetimler tarafından işimin beğenildiğini sürekli dile getiriyorlardı. Sürekli hani işimi çok iyi yaptığım söyleniyordu. Bunu biliyordum. Kulağıma sürekli geliyordu. Yönetim tarafından da defalarca söylenmişti. Fakat öyle bir hale geldik ki sendika olarak örgütlenmeye başladıktan sonra bu duyulduğu an benim iyi çalışmadığım, hatta çalışan arkadaşları işinden alıkoyduğum söylenerek 3 kişi ayarlanarak böyle bir dilekçe verildi. Bu sefer ne oldu? Beni işten çıkarmaya yönelik bir harekette bulundu. Ki nitekim de yaptı.
Öncelikli talebimiz işten atmaların aniden durdurulması. Bunda kesinlikle taviz vermiyoruz. En büyük talebimiz budur. Daha sonra sendikal sebeplerle içerideki sorunları dile getiren, içeride birlik olmaya çalışan ve bu sebeple işinden olan arkadaşların biz dahil işe iadesi.
Ve içerideki ekonomik şartların, sosyal şartların iyileştirilmesi. Asgari ücrete yapılacak bir iş kesinlikle değil. Çok ağır şartlarda çalıştırılıyoruz. Sürekli zorunlu mesaiye mecbur bırakılıyoruz. Mesela kampanya dönemleri var ama bu kampanya dönemleri böyle yılda 10 gün falan gibi değil. 3 ayın 1 ayı kampanyadır ve bu bir ayda biz 12 saat çalışırız. Hatta düzenlemeleri yanlış yaparlar. 12 saat çalışırız, eve gideriz, 3 saat uyuruz. Tekrar geri geliriz, bir 12 saat daha çalışırız. Günleri bile ayarlayamayan amatör, aslında amatör değil, gerçekten çok profesyoneller ama bu şekilde daha çok kazandıkları için böyle uyguluyorlar. Bir sistem var içeride. Bu ekonomik şartların iyileştirilmesi, maaşların iyileştirilmesi, içerideki gammazlama sisteminin yok edilmesi, insana daha değer verilmesi, emekçiye değer verilmesi gibi temel haklı taleplerimiz var.
İşçi sınıfı, emekçi sınıfı, haksızlığa uğrayan bir sınıf. Bunları içeride görüp bu haksızlıklara karşı biraz ses çıkarmak gerektiğini düşünüyorum.
Ve Amazon'un özellikle bir durumu var buradaki depolar içerisinde. Çünkü Amazon gittiği ülkelerde yeni bir iş koşulu, yeni bir çalışma stili götürmeye çalışıyor. Burada da tıpkı bir cezaevi usulüyle. Yani uzmanların işçileri denetlediği, uzmanları bir tane kule var, oradan uzmanların denetlendiği, sürekli birbirlerini denetleyen, gammazlamaya çalışılan bir sistem kurmaya çalışıyorlar. Bugün bununla baş etmek hepimizin boynunun borcu, tüm sendikaların, tüm işçilerin boynunun borcu. Çünkü bu sistem Türkiye'ye yerleşebilir. İşçilerin bugün ne kadar canı okunuyorsa, günde ne kadar işçi ölüyor, hepimiz bunu biliyoruz. Yarın için daha zorlu koşullarda çalışılıp, daha feci bir şekillerde çalışılıp, ölüm oranlarının artacağı bir düzene geçebilirler. Bununla bugünden baş etmek gerekiyor. Çünkü yarın bu sistem oturursa işçilerin gerçek anlamda hayatlarıyla işleri arasında bir ince çizgide yürüdüğü bir pozisyon gerçekleşecek.